Bir genci oku bunu hoca çok fena diye getirdiler. Ne oldu dedim. Ya dedi düğünüme bir hafta var dedi. Ne oldu dedim. Yüzümü görmüyor musun dedi. Ne var yüzünde görmüyorum dedim. Hakikat görmüyor musunuz dedi. Görmüyorum dedim. Ben bu yüzle mi düğüne çıkacağım dedi. Ya ne var yüzünde güzelim dedim. Hiçbir şey yok. Benim bir hafta sonra düğünüm var, sivilceleri görmüyor musunuz dedi. Samimi söylüyorum, ben de gözlüğümü taktım, baktım. Hakikaten gözlükle sivilceler belli oluyor. 3-4 sivilce var yanağının üstünde. Eyvah, gitmiş çocuk ya. Yazık günah. Evet. Bu çocuğa güldük. Ama çocuğumu evlendireceğim, 2 haftadır da işler iyi değil diyen babaya da gülelim mi şimdi? Çuval çuval para geliyordu, iyiydi. Düğün zamanı 2 gün gelmedi işler diyelim. Bir sürü de bol vaatlerde tabii şöyle düğün olacak, böyle düğün olacak dedin. İşte kendi doktorun olmak, misafir yaşadığın dünyada ev sahibi olarak Allah'ı kabul etmekle mümkündür. Misafir, ev sahibi düşünsün ne yapacağını. Yoksa sivilcen var diye hayat sana berbat olur. 2 gün işin iyi gitmese kaçacak delik ararsın. Tam işler açıldı, işte şöyle bir olay oldu. Elbette. Sana ne ev sahibinin işinden kardeşim? Sen misafir değil misin? Evet. Akşam senin yemeğini getirmeyecek mi ev sahibi? Tamam. Sen ne karışıyorsun? Ne büyük bir nimet Allah'a teslim olmak. Ne çetin bir şey insanın kendisini Allah'ın yerine koyup kendi kendine sahip olmak istemesi.